Hepinize selam, ben ppokkunuz Mister'le bir... Aa, kamerama birisi geldi. Hepinize selam, bu ben Po... Aa, konuşamıyorum, error verdim. Hepinize selam, ben ppokkunuz Mister'le birlikte Roblox'a Backrooms'a düştük. Evet, birazcık eski bir meme olduğunu biliyorum ama böyle güzel bir Backrooms oyunu varken niye oynamayalım dedim. Ve hemencecik de videosunu çekeyim dedim. Ee, amacımız buraya ulaşmak. Burada burası lobimiz. Buradan giriyoruz. Burada başlıyoruz. Şuradan e, e, buradan giysilerimizi giyiyoruz. Bu arada bilgisayardakiler için shift ile koşulabiliyor. Onun dışında başka bir şey yok. Zaten shift to sprint diyor. Envanterimize bir sürü şey alabiliyoruz bazı dolaplardan. E, bunlarla neler yapabiliyoruz? Bir sürü şey yapabiliyoruz. Mesela diyor ki bunları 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 vurursan füze yapabilirsin. Bakalım bizlerde bu varmış. Başka hiçbir yerde. Bir de kömür varmış. Tahtayla plastik gibisi bir şey lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. E, oyunun amacını anlatıyorum. Arkadaşlar, oyunun amacı Backrooms'a düştük ve kaçmaya çalışıyoruz. E, onun dışında başka bir amacı yok. Birazcık da troll bir oyun. Gördüğünüz gibi böyle şeyler yapabiliyoruz. Onun dışında başka bir amacı yok arkadaşlar. Evet. Sadece burada nük var. Bir de nük atar var. Burada kod falan istiyor. Burada free spin varmış. Hemencik bir tane free spin yapalım. Bu ne? Basic. Basic ne verdin? Ah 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 ah. Nükü ver. Nüklerden birisini verir misin? O bana ne verdi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bakın buradan craftlar bu arada. Onu da göstermiş olayım. Ee, craftları kapa, kapa, craftları kapa, craftları kapa. Buradan, buradan nerelerde olduğumuzu bulabiliyoruz. Mağazada da değil. Ee nerede? Materyal ve fons. Heh. Buradan bir tane sopamız varmış arkadaşlar. Oho! Oho! Ben bununla adamları döverim. Bu arada gerçekten bununla adam dövülür. Baksana ne kadar büyük. Benimle aynı boyda resmen. Neyse hadi gelin sizlerle birlikte başlayalım o zaman. Oyun zaten amacını anlattık arkadaşlar. Burada eskiden kapı vardı. Neyse bakın böyle yer backrooms işte. Buradan dolap muhap karıştırıyoruz. Aşağıda canımız var gördüğünüz gibi. yüz canımız. Şu siyah noktalara değmemeye çalışın. Burada tuzak var. Şu siyah noktalara değmemeye çalışın. Zaten birisi gelse ben onu öyle bir kafasına vururum ki görüyor, görmüyor musunuz arkadaşlar? Kocaman sopa. Bir kafasına vurdum mu ölür vallahi. Böyle yerlere geçip burada saklanabiliyorsunuz. Çok fazla canavar varsa. Da canavarlar nerede?
Şuradan bir tane daha dolap karıştıralım. Hobidik hobidik. Plontium bulduk. Şimdi ben düz do- düze doğru gideceğim. Aslında birazcık da korkunç bir oyun. Bir arkadaşınızla falan oynanmasını tavsiye eder miyim? Ederim. Çünkü canavarın... E, merhaba Şirek. Bir dakika, ben bu adamı vurabiliyorum. Yok yok, tamam, teşekkür ederim. Ee, teşekkür ederim, ben istemiyorum. İyi günler dilerim. Vallahi iyi günler dilerim ya. Ay geliyor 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 geliyor. Bir şey de alamadım. Ay yeter ya. Abi yakalayamıyorum. Ben bu adamdan nasıl kaçacağım? Ya kocaman sopam var, hiçbir şey yaramıyor. Oo, bir sürü kötü ses geliyor ama neyse.
Vefası olmayanın cefasını çekme evlat.
<laughs> Selamünaleyküm. Merhabalar.
Kar tanesinden gerdanlık yapsan yaranamazsın yaramaz insana.
Başka kim var hocam? Zıpla.
Çorak toprağa tohum ekme.
Allah. Ay, korkuttun ya. Terbiyesizlik yapma. Orada dolap vardı. Hayır, çıkış yok. Hayır hayır, yapma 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 yapma. Ay! Eşek ne alaka? Kaç! Kaç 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 kaç. Birazcık sessiz kaldım da korkmamaya çalışıyorum. Yardım edin. Ağlayacağım. Ay geliyor. Ay gelecek, öleceğim. Ay geliyor. Abi hepsi arkamda. Tamam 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 sakin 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 tamam tamam tamam. Nerede kapı yok? Saklanma yerini kaybettim. Hayır, ikisi orada, ikisi. Yardım edin. Yardım edin. Bu da ne? Ay. Aa, Bismillahirrahmanirrahim. Buradan belki farm yaparım arkadaşlar. Ya korkanın çocuğu olmaz ya. Korkanın Allah bismillahirrahmanirrahim. Tamam tamam. Korkmadım amca ya. Korktum demek. Kafayı yiyeceğim. Ben neden böyle bir video çekmeye karar verdim ki? Kafayı yiyeceğim. Burası neresi? Lobi var. Burası var. Abi hiçbir yer açık değil ki bizde. Öldüğümüz için diğer şeyi de kaybettik, iyi mi?
Ben bir arkadaş istiyorum yanıma. Arkadaşsız hiçbir yere adım atmam. Bu trap çok güzel ya. Şu içine girelim hatta trap'in. Ay bu serverda başka insan yok bu serverda. Allah. Tam korku oyunu. Burası neresi? Oh. Tamam. Buradan hemencik oblik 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 oblik. Para. E güzelmiş. Sevdim. Tatlış. Arkadaşlar e, yardım edebilir misiniz? Aha bir insan. Bir insan yüzü gördüm. Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Gitme. Gitme. Abi ama şuraya girelim neyse. Allah senin iyiliğini vermeye. Para, paraları ne yapıyoruz? Hiçbir bilgim yok. Hiç gelmediğim yerler var. Wood aldım. Aa, plaj yeri. Shovel. Shovel aldık. Ay geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ben lobiye gidebilir miyim? Teşekkür ederim. Yok, ben bu oyunu bugün bitiremeyeceğim. Yani oyun korkunç değil. Ses efektleri korkunç. Bir yaşında bebek gibi korkuyorum ama neyse. Burada elektrik şalteri var. Burayı kapatamıyor muyuz ya? Bu kim? Abi orada saklanarak bir şey olmuyor yalnız. Neyse bir şey olmaz. Ee, zaten videomuzun da süresi dolmuş. O zaman arkadaşlar a Pu geldi ve gitti. Pu, Pu neredesin Pu? Nothing do, nothing do, nothing do, nothing do'ydu galiba. Kürek, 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 kürek yok. Sabır. Bura ne? Işınla beni bakayım. Evet. Backrooms level dokuz yüz doksan dokuzda bunları bulabilirsiniz. Bu ne? Wow. Burası eşya, eşya kasma yeri mi? Güzelmiş. Şuraya gideceğim. Bir anahtar var. Bu ne? Metal çubuk gibi bir şey. Buradan bir tane key aldık. Bu kesinlikle buranın key'i değil arkadaşlar. Şurasından key olabilir mi? Aa, buradan buradan açılmıyor. Hmm. Tamam. Bakalım bakalım nerelere gideceğiz de bu kim? He, bu bitkiymiş. Ya buradan bir jumpscare yersem ben bu oyunu kapatırım, bir daha da giremem. Tohrubanyo aldık.
Seni boşu boşuna mı koymuşlar yani? Sen şaka mısın? Alo, merhabalar. Uzaylı mı? Evet ben. Kanalıma abone misiniz uzaylı bey? Hiçbir şey yaramıyor. Şurada muz var. Muz çöpü var. Bu ne? Beş tane bir şeyler araştırıyormuş. Wood bulduk. Wood bayağı var. Yoktu bizde aslında wood da. Burası da açılmıyor. Neresi açılacak acaba? Şuraya da bu neyse artık sink. No outlet. O sinkler falan ne işe yarıyor gerçekten çok merak ediyorum. Neden, neden bu kadar saçma bir dünya yaparsın ya? Ben gidiyorum, geri lobiye dönüyorum ya. Anahtarım da yok oldu zaten. Niye bakıyorsun amca? O zaman başladığımız yerde videomuzu bitirelim. O zaman bugünkü videomuzda bu kadardı. Birazcık korktum. Evet. Çünkü yani sesleri gerçekten böyle F NAF olur ya. F NAF bana korkutucu gelmez ama sesleri çok korkutucudur. Vaa diye falan böyle ses yapınca, bir de akşam olduğu için, daha videoyu akşam çektiğim için, gece çektiğim için çok sıkıntı oluyor. Bayağı sıkıntı oluyor. O zaman kendinize kendinize iyi bakın. Ne, ne zaman ne zaman benim videomu izliyorsunuz ve abone oluyorsunuz. Sabah, öğlen, akşam, iyi geceler, günaydın. O zaman kendinize iyi bakın. Pokkunuz kaçar. Kaçmasak mı acaba? Backrooms'a nasıl düştük? Biz geri nasıl çıkacağız?